Eğer bir psikopat olsaydık, dünyanın ve insanların bizlere bakışı çok farklı olurdu. Aslında, psikopatlık toplumda en çok yanlış anlaşılan, karanlık ve korkutucu bir etiket olarak görülür. Ama gerçekte, bir psikopat olmak, çoğu zaman dışarıdan bakıldığında gayet normal bir insan gibi görünmek demektir. Hatta bazen daha soğukkanlı, mantıklı ve başarılı olabileceğimizin de bir işareti olabilir. Peki, gerçekten psikopat olsaydık, ne olurdu? Düşün ki, duyguların ve empatin yok. Birini üzmek ya da manipüle etmek gibi bir amacın yok ama aynı zamanda onların acılarını hissetmiyorsun. Sadece boşluk. İnsanları izlerken onların acılarından etkilenmiyorsun. Onların mutluluğu seni etkilemiyor. Başkalarının hisleri sana yabancı, hatta tuhaf. Belki bir parça onları anlıyorsun ama sana dair bir şey hissedemiyorsun. Hayatına bu şekilde devam etmek, aslında seni insanlardan biraz uzaklaştırır. Bunu bilirsin. Ama dikkat et, çok da fark ettirmezsin. Çünkü dışarıdan bakıldığında, bir psikopat çoğu zaman sıradan bir insandan farksızdır. İşini doğru yapar, etrafında arkadaşları vardır. Hatta belki bir aile hayatı da sürdürür. Ama arka planda, sen her zaman bir adım öndesindir. Başkalarının hareketlerini, duygusal zayıflıklarını, onlara ne zaman ve nasıl yaklaşman gerektiğini çok iyi bilirsin. Bu beceri, seni çevrende güçlü kılar. Ama ne olursa olsun, içinde bir boşluk vardır. İç dünyanda, her şey mantıklı bir düzen içerisinde akar. Diğer insanlardan farklı olarak, duygusal kararlar almak seni yavaşlatmaz. Yaptığın her şeyin bir amacı vardır. Yalnızca amaçlarına ulaşmak için hareket edersin ve genellikle seni durduracak hiçbir şey yoktur. Çünkü seni durdurabilecek bir engel yoktur. Duygular, empati ve toplumsal kurallar seni sınırlayacak bir şey değildir. Her şeyin bir değeri vardır ve değerini bulmalısın. Mesela, sevdiğin birini kaybettiğinde insanlar ağlar, üzülür. Ama sen belki bir süre rahatsız olur. Ama bu rahatsızlık, başkalarına zarar verme ya da onların acılarından keyif alma arzusuyla karıştırılamaz. Sen sadece o anın duygusal yönünden uzak durursun. O insanın kaybı seni etkileyemez. Başkalarının acılarını taklit etmek senin için bir beceri haline gelir. Ama ne hissettiğini tam anlamazsın. Bir psikopat, başkalarının hislerini anlamaz. Ama bunu o kadar iyi taklit eder ki kimse fark etmez. İnsanlar seni bazen yanlış anlar. Çünkü seninle iletişim kurarken bir gariplik olduğunu hissederler. Ama yine de bu gariplik seni uzaklaştırmaz. Aksine seni daha çekici kılar. Çünkü psikopatlar genellikle insanları etkileyebilme gücüne sahiptirler. Hızlı düşünürler, soğukkanlıdırlar ve ne zaman, nasıl hareket etmeleri gerektiğini çok iyi bilirler. Bir durumu okuma, başkalarının ne istediğini, ne hissettiklerini anlamada bir yetenekleri vardır. Ama tüm bu özellikler onları diğerlerinden farklı kılar. Onlar, başkalarının zayıflıklarını kullanarak avantaj elde ederler. Başka bir açıdan bakıldığında, psikopatlar birçok durumda toplumda başarılı olabilirler. İş dünyasında, siyaset gibi yüksek riskli alanlarda psikopatlar oldukça etkilidir. Çünkü duygusal kararlar almak zorunda kalmazlar. Bir psikopat için herhangi bir karar almak tamamen mantıkla yapılır.
Başkalarının duygusal reaksiyonlarını düşünmek, onlara duyduğu empatiyi sorgulamak gibi bir gereklilik yoktur. Bir psikopat, yalnızca kendi amacına ulaşmak için bir strateji oluşturur ve bunu yaparken de çevresindekileri fark etmeden kullanabilir. Tabii ki, her psikopatın hayatı böyle parlak olmayabilir. Çünkü bu boşluk, bazen onları dünyadan daha da izole edebilir. Hiçbir zaman gerçek anlamda bir bağ kuramazsınız. Birine gerçekten güvenmek, sevmek ya da sevildiğini hissetmek. Bunlar bir psikopat için yalnızca bir illüzyondur. Çevrende insanlara zarar verme potansiyeline sahip olmak seni güçlendirebilir ama seni sevilen, gerçek bir insan yapmaz. Ne kadar manipülatif olsan da, ne kadar güçlü olsan da, içindeki boşluğu doldurmanın bir yolu yoktur. Bir psikopat olmak, aslında insan olmanın o en derin, en temel duygusal yönlerini kaçırmak demektir. Sevgi, empati, acı ve bağlılık. Bunlar senin dünyanda yoktur. O yüzden, çevrendeki insanların en değerli şeylere sahip olduğunu fark edersin ama bunlara senin sahip olamayacağını bilirsin. Toplum seni bir canavar olarak görebilir ama gerçek şu ki, sen sadece başka bir şekilde düşünüyorsundur. Duygusal bağları anlamazsın ama hayatta başkalarını yönlendirebilme gücünü sonuna kadar kullanırsın. Psikopat olsaydık, belki de dünyayı daha soğukkanlı, mantıklı bir şekilde görebilir ve daha stratejik kararlar alabilirdik. Ama bir insan olarak ne kaybederdik? Gerçekten ne kaybetmiş olurduk? İnsanları anlamadan, onları sevmeden, sadece onlardan faydalanarak, belki de insan olmanın en değerli yönünü kaçırmış olurduk. Bütün bu anlattıklarımız sadece bir ihtimaldi. Psikopat olmak, bazen bir güce sahip olmanın yanı sıra, derin bir boşlukla da yaşamak demektir. Başkalarını manipüle etmek, onları kullanmak, duygusal bağlardan kaçmak. Ama sonunda, bir gün belki de o boşluk seni etkiler, seni yorar. Ve psikopat olmanın sana kattığı her şey, bir noktada seni yalnız bırakır.